Geldik sekant ve kosekanta. Şimdi önce yine hatırlayalım. Sekant neydi, kosekant neydi? Sekant dediğimiz 1 bölü kosinüs a'ydı. İşte burada yazıyor. Kosekant dediğimiz ifade de 1 bölü sinüs a şeklinde ifade ediliyordu. Yani bunların 1 bölü halleri. Peki biz bunu nasıl elde edeceğiz? Açımız burada zaten. Açımız şu anda 44 derece olarak görünüyor. Açımızın uzantısı var. Tam açımızın çemberi kestiği nokta P noktası. O P noktasından geçen bir teğet çizdik. İşte şu gördüğümüz teğet. Buradakine A diyelim, buradakine de B diyelim isterseniz. Birazdan onlar kaybolacaklar. Şimdi A ve B teğetin eksenleri kestiği noktalar. Peki sekant nereden çıktı? Şimdi şuraya 1 dediğimde şu uzunluğa ben A dersem 1 bölü A oranı ne? 1 bölü A oranı eşittir. Benim açım alfa ise eğer komşuyu hipotenüse böldüm. O zaman burası kosinüs alfa olmuş olur. Peki A uzunluğu ne o zaman? A'ya bakarsam A eşittir 1 bölü kosinüs alfa gelmiş oldu. A 1 bölü kosinüs alfa olduğuna göre bu arkadaş da aslında sekant alfa olmuş oldu. Şimdi buradaki açım alfa ise, buradaki açım alfa ise, hadi şuna alfa diyelim. Birazdan silerim bunları. Şuradaki açım da alfa olmak durumundadır. Neden öyledir? Çünkü burası 90 eksi alfadır. Orası 90 eksi alfa ise de doğal olarak burası alfadır. Şimdi şu mavi uzunluğa, hadi onu da mavi ile yapalım. Madem mavi dedik, mavi ile devam edelim. Bu mavi uzunluğa B dersek. Mavi uzunluğa B dedikten sonra şu üçgenden faydalanıp karşı kenarım 1, hipotenüsüm de B. Yani 1 bölü B oranına bakarsam karşı kenarı hipotenüse böldüm. O zaman ben buradan sinüs alfayı bulmuş olurum. B kaç o zaman? B'yi karşıya atar, sinüsü de bu tarafa atarsam 1 bölü sinüs alfa ifadesi eşittir B olarak gelmiş oldu. 1 bölü sinüs alfa neydi? Bu arkadaşım da kosekant alfa olarak karşıma çıkmış oldu. İşte bundan dolayı burada A'yı biz sekant olarak bulduğumuz için A noktası sekantı verir. Yani 0 A uzunluğu sekant değerini verir. Diğer taraftan da B noktasını biz kosekant olarak bulduğumuzdan dolayı 0 B arasındaki uzunluk, yani şuradaki mavi uzunluk bize kosekant değerini verir. Benim açılarım değiştikçe eğer sekant değerini bulmak istiyorsam açının çemberi çizdiği noktadan geçen teğetin x eksenini kestiği noktaya bakarım. Oradan sekant değerini bulurum.
Örneğin burada benim betam 44 dereceyken, dikkat edin, betam 44 dereceyken sekant değeri 1,39 olarak çıkmış oldu. Şimdi burada bir temizlik yapalım. Şöyle bir temizlik yapalım. Önce bu arkadaşlarım bir ortalıktan kaybolsunlar. Şunlar gitsinler de gözünüz daha rahat görsün her şeyi. Şimdi açım 44 derece. Açım 44 dereceyken ben onu birazcık arttırdım. 45 getirdim. Bakın 45 geldiğinde ne oldu? Sinüsle kosinüs eşit olduğu için sekantla kosekant da birbirine eşit olmuş oldu. Açıyı arttırıyorum. Açıyı arttırdıkça sekant değeri gördüğünüz gibi artıyor. Çünkü sekant değeri dediğimiz 1 bölü kosinüs değeriydi. Açı artarken kosinüs değeri azalıyordu. Açı artarken kosinüs değeri azalıyorsa doğal olarak kosinüs değeri azalıyorsa doğal olarak bu arkadaşımın artması lazımdı. Gerçekten de artıyor. Diğer taraftan kosekant değerine bakın. Açı artarken sinüs değerinde artıyordu. Eğer payda artıyorsa buradaki ifadenin, yani bunun karşılığı olan kosekantın azalması lazım. Gerçekten öyle değil mi? Bakın betayı arttırıyorum. Betayı arttırdıkça kosekant değeri azalıyor. Demek ki bunlar arasındaki ilişki bu. Yani sekant ve kosekant aslında buradan geçen teğetimin eksenleri kestiği noktalardır. Ve o uzunlukları bulduğum zaman sekant değerlerini bulmuş oluyorum. Nasıl artıyorlar, nasıl azalıyorlar görüyorsunuz. Ben de burada oynatıyorum. Şimdi bunu ikinci bölgeye taşıdığımı varsayalım. Hop, burada tanımsızlığı da gördünüz bu arada. İkinci bölgeye taşıdığımı varsayalım. Dikkat edin ne oldu? Sekant değeri negatif değerleri oldu. Neden sekant değeri negatif değerleri oldu? Çünkü ikinci bölgede kosinüsümüz negatif. Ama kosekant hala pozitif çünkü sinüsümüz pozitif. Bunu üçüncü bölgeye taşırsak 180 dereceyi aştık, geçtik. Dikkat edin bu sefer de ne oldu? Mavi uzunluk yani kosekantımız artık negatif değerler aldı. Yeşil o da negatif çünkü üçüncü bölgede sinüsümüzde, kosinüsümüzde negatif olduğu için sekant ve kosekantın değerleri negatif olmuştur. Dördüncü bölgeye geçtiğimizde artık burası basit oldu. Anlaşıldı çünkü bence. Dördüncü bölgede sekant pozitif çünkü kosinüs pozitif. Kosekant negatif çünkü sinüs negatif. Yani bu arkadaşların bağlantısı hep aynı durumda. O zaman ben şu birinci durumu aklımda tutayım. Yani bunlar nereden geliyor aklımda tutayım. Gerisini çıkartabilirmişim diyorum.
Sekant alfanın 1 bölü kosinüs alfa, kosekant alfanın 1 bölü sinüs alfa olduğunu bileceğiz. Ardından buralarda A noktasına ve B noktasına nasıl ulaşabileceğimizi işte şurada yazdığım ifadelerden, sarı ve mavi ifadelerden çıkartabileceğiz. Bunları çıkartırsak bunların değerlerini de çok rahat hesaplarız.